Hepinize selamlar MEN Akademi takipçileri. Bu videoda sizlerle ilk buluşmada yapılan 7 hatadan bahsedeceğim. Özellikle 7. hata karşınızdaki kadınlarla direkt olarak iletişimin bitmesine sebep olur. O yüzden videonun tamamını seyretmenizi tavsiye ediyorum. İçeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Keyifli seyirler. Öncelikle yapılan ilk hata, buluşmaya gitmeden önce fazla beklenti içerisine girmektir. Daha önce hiç görüşmediği bir insanla birçok insan acaba işte devamında onunla iletişimim devam edecek mi? Beni sevecek mi? Ona kendimi beğendirmem gerekiyor. Şöyle olayım, böyle olayım, sürekli bir düşünür, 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 fazla beklenti içerisine girer. Ayrıca bu kişide bir özgüvensizlik ve heyecan da yaratır. Buna dikkat ediyorsunuz. Buluşmaya gitmeden evvel fazla beklenti içerisine girmek birinci hatadır. Çözümü ise basit. Beyninizi devamıyla meşgul etmek yerine ben şu an bir buluşmaya gidiyorum ve o buluşmayı keyifli geçirmem lazım. Karşımdaki insanla keyifli vakit geçirerek mutlu olmak için yaptığım bir eylem olarak kafanızda akışa bırakıp meseleyi basitleştirmeniz gerekiyor. İkinci hatamız fiziksel teması yanlış kullanmaktır. Burada çok basit bir matematiğimiz var. Erken temaslar, hızlı bir şekilde temaslar, karşımızdaki insanın sınırlarını ihlal etmemiz, dolayısıyla onun kendisini gergin hissetmesine sebep olabilir. Özellikle kadınlarda bitch shield dediğimiz, Türkçe'de kaltak kalkanı olarak geçer. Kendisini kötü imajda gösterecek her türlü davranıştan kaçınır. Bu yüzden erken temas kadınlarda o bitch shield dediğimiz meseleyi devreye sokar, haliyle size sıkıntı yaratır. Bunun dışında hiç dokunmamaksa karşımızdaki insana arkadaş enerjisi vermektir. Peki işte erken mi dokunacağız yoksa hiç dokunmasak şöyle oluyor, erken dokunsak böyle oluyor dediğinizi duyar gibiyim. Burada da çözümümüz basit. Bahanelerle aslında karşımızdaki insana temas etmemiz gerekiyor. Mesela güldüğü bir esnada kısaca böyle koluna ya da omzuna dokunmak. Karşıdan karşıya geçerken işte onu koruma içgüdüsüyle omzundan tutarak karşı karşıya geçmek gibi. Basit bahanelerle ufak temaslarla başlayarak bir sonraki buluşmalarınızda daha fazla temasa geçebilirsiniz. Ama ilk buluşma için ufak temaslar, bahaneli temaslar meselesini kullanmanızda fayda var. Üçüncü hatamızsa karşımızdaki insanın dikkatinin dağılmasına izin vermek. Hem kendimiz telefonla oynamak hem de onun telefonla oynamasına izin vermektir. Eğer bir kadın sizin karşınızda, atıyorum ki birisi onu aradı. Aç telefonu, 15 dakika konuşuyor. Hadi 1 dakika 2 dakika konuşmasından bir şey demeyin. Onu da artık abartmaya gerek yok. Lakin açtı böyle uzun uzun konuşuyor. Aa, şöyle mi olmuş, böyle mi olmuş? Bu size yapılan büyük bir saygısızlıktır. Bu saygısızlığın karşısında hala o buluşma içerisinde bir kere bulunmamanız gerekiyor zaten. Yüksek değerli bir erkek olarak. Bunun dışında aynı hatayı sizin de yapmanız, telefonunuzda ya da başka bir şeyle buluşma esnasında ilgilenmeniz karşınızdaki insanın da dikkatinin sizden gitmesine sebep olur. Buluşma esnasında başka şeylerle ilgilenmemiz karşımızdaki insana kendisini önemsiz hissettirir. Bu da onun enerjisinin ve momentumun Aradaki momentumun düşmesine sebep olur. Bu hatayı yapmayın. Ayrıca bakın, dipnot çekiyorum. Karşınızdaki insanın yapmasına da izin vermeyin. Sadece çok kritik ve acil bir şey varsa telefonu cebinizden çıkartabilirsiniz. Ha bir de Men Akademi'ye özel şunu da dipnot olarak geçeyim. Eğer ki telefonunuzda sıkıntı olabilecek bir durum varsa, demek istediğimi siz çok iyi anladığınızı varsayıyorum. <laughs> Telefonunuzu masaya yüzü ters bir şekilde koymak yerine hiç çıkartma. Çünkü telefonu çıkartıp masayı ters böyle ekranı masanın yüzeyine gelecek şekilde koyduğunuzda daha büyük sıkıntı. Karşı taraf direkt çünkü anlıyor. O adam telefonu diyor ters koyuyor masaya. Yani o yüzden bu hatayı yapmayın. Hiç çıkartmayın o telefonu, karşı tarafa hatırlatmayın. Dördüncü hatamız sürekli kendimizden bahsetmek ve karşı tarafın konuşmasına izin vermemektir. Bir erkek olarak buluşmada asıl odak noktanız her zaman karşı tarafı konuşturmak olmalı. Çekim yaratmak istiyorsanız kadının konuşmasına izin vermeniz lazım. Çünkü kadın konuştukça, sizinle bir şeyler paylaştıkça, vakit geçirdikçe otomatik olarak duygusal bağ kurmaya başlıyor. Çoğu erkek kendisine o kadar fazla bahsediyor ki karşı tarafın konuşmasına izin vermiyor. Onu dinlemiyor, anlamıyor. Sizler Men Akademi takipçileri olarak en çok bu meseleye dikkat etmelisiniz. İşin sırrı karşımızdaki kadını buluşmada konuşturmaktır. Buna yüzdelik bir denge vermek gerekirse %60 onun konuştuğu, %40 sizin konuştuğunuz, konuşmaktan kastım anlatım olarak söylüyorum, çok iyi olacaktır. Başlangıç için %60 o anlatacak, %40 siz anlatacaksınız. Ayrıca burada açık uçlu sorulardan faydalanmanızı da tavsiye ederim. Neden, nasıl soruları. Daha çok böyle cevabı evet ya da hayır olacak. Kısa yanıtlı, kapalı sorulardan ziyade size bir yere gittiğinden bahsediyor. Ne bileyim, geçen gün şu sergiyi gezdim. Bakın, güzel bir soru. O sergiyi gezerken nasıl hissettin? Bomba. Bu tip neden, nasıl, yönlendirici, açık uçlu sorular sorarak kadını konuşturmanız daha iyi olacaktır. Beşinci hatamız da röportaj yapmak. Şimdi röportaj yapmak genelde aslında sosyal medyada oluyor. Yüz yüze de olabiliyor. Öncelikle röportaj yapmayı şöyle anlatabilirim. Ne haber? İyi sen. Kaç yaşındasın? Şu yaşındayım. Sen. <laughs> Soru işareti. İyi, ben de bu yaşındayım. Nerede yaşıyorsun? Şurada yaşıyorum. Sen. Aynı zincirde ilerleyen bir röportaj gibi adeta. Bilirsiniz o muhabirler. İşte kaç yaşınızdasınız? Şu yaşındayım. Nerede yaşıyorsunuz? İşte şu işi yapıyorum. Bu işleri yapmayı falan. Bundan uzak duruyorsunuz. Sıkıcı sorular. Tabii ki şöyle. Karşınızdakinin mesela ne iş yaptığıdır ya da okuyorsa ne okuduğu veyahut kaç yaşında olduğu, nerede yaşadığı gibi Meseleler tabii ki öğrenilmesi gereken şeylerdir. Ama bu kısmı hızlı bir şekilde atlayarak bir daha gelmemeniz lazım. Sıkıcı, röportaj gibi bir konuşmadan, iletişimden uzak duruyoruz. Buna da şöyle örnek verebilirim. Ne iş yaptın sorusunu sordunuz, işini öğrendiniz. Peki bu işi yapmak sana nasıl hissettiriyor? Basit bir örnek. Ayrıca etkili yöntemlerden bir tanesi de şudur. Bu röportaj konuşma stilini yenmeye yönelik söylüyorum bunu. Hikaye anlatıcılığı. Güçlü bir hitabetiniz olmalı. Diksiyonunuz, kendinizi ifade ediş biçiminiz, o anlatırken işte heyecanlı bir şey anlatır mesela bak. Ne yaptım? Heyecanlı bir şey anlatırken. Bu vurgu ve tonlamalar ya da daha hüzünlü bir şey anlatırken işte o gün evet ya bir hayli can sıkıcıydı gibi, hani anlattığınız şeyin duygusuna yönelik kendi anlatımınızda da vurgu ve tonlamalar, ritim, diksiyon, hitabet, ayrıca beden dilini kullanımınız, bunlar önemli. Sıkıcı iletişimi bitirir. Altıncı hatamız da fazla cömert ya da fazla cimri davranışlarda bulunmaktır. Fazla cömert davranışları genelde görmemiş dediğimiz adamlar çok yapıyor. İşte o güzelim gel ya ben seni bir götürek, gel hadi bir kebap yiyek senden falan gibi böyle en lüks mekana götürmeler falan. Kadın bunlar rahatsız olacaktır. İlk buluşma için çok lüks bir mekana giderek aşırı harcamalara girmeniz ayrıca o kadını kendisini gergin hissetmesine sebep olacaktır. Dipnot, gold digger'lar yani yiyiciler hariç. Yiyiciler bundan çünkü rahatsız olan o adamın zaten adamın kendisinin peşinde değil, parasının peşinde. Bunlar dışında ilk buluşmada çok lüks yerlere götürüp çok harcamalar yaparak falan bir yere varamazsınız. Arzunun pazarlığı olmaz. Kadının arzusunu satın alamazsınız dostlar. Bunun dışında fazla cimri olmaya da şöyle bir örnek vereyim. İlk buluşmada erkeğin ödeyebilir olması gerekiyor. Ben bunu savunuyorum. Burada da şöyle bir dipnot çekeceğim. Maddi durumunuz çok iyi değilse ilk buluşmada tutup da yemek yemeye gitmenize gerek yok. Kahve içmeye gidersin. Daha makul ücretli bir yeri tercih ettiniz. Ve burada atıyorum ki iki kahve, belki bir tane tatlı yendi. Ben şu ana kadar hiç böyle kafede yaptığım bir buluşmada iki tatlı yediğimi hatırlamıyorum bu arada. Hep şey olur genelde. Bu arada hani olmadığından falan değil. Ortaya bir tane tatlı söylenir, iki tane de servis alınır. O tatlıyı işte arada bir çatallarsın yani ikiniz. Genelde böyle işler. İki kahve, bir tatlı yediğinizi varsaysak bu gayet ödenebilir bir hesaptır. Yani tutup da çok aman Allah'ım bir yere gitmediyseniz ortalama bir yerde gayet ödenebilir bir hesap çıkar. Ve burada da bu hesabı erkek olarak sizin karşılamanız gerekiyor. Herkes kendi yediğini ödesin tarzında bir şey ilerlerseniz fazla cimri olarak gözükürsünüz. Bu da kadını rahatsız edecektir. Şimdi bu hesap ödeme konusunu fazla detaylandıramıyorum. O çünkü ayrı bir konu. Daha uzun ve kapsamlı bir şekilde anlatmam lazım o hesap ödeme meselesini. Eğer bununla alakalı da isteğiniz olursa yorumlarda yazın. Fikirlerinizi önemsiyoruz. Bir sonraki içeriğin fikri belki de yorumlarda sizin yazdığınız sorulardan yola çıkarak üreteceğimiz bir içerik olabilir. O yüzden yorumlara gerçekten önem veriyoruz. Yorum yazın dostlarım. Şimdi geldik 7. en önemli hataya. Özgüvensiz ya da Bakın bu çok önemli. Fazla özgüvenli davranmak. Çoğu kişi özgüvensiz davranmanın sıkıntı olacağını bilir ama fazla özgüvenli davranmanın sıkıntı olduğunu bilmez. Burada Men Akademi takipçileri olarak siz işin sır kısımlarını da öğrenmeyi hak ettiğiniz için anlatıyorum. Öncelikle aşırı özgüvenli olma meselesinden bahsedelim. Kadının karşısına gittin. İşte ben şunları şunları yaptım. Şunun var, bunun var. Şöyle iyiyim, böyle harikayım, böyle muhteşemim. Bu yanlış baylar. Kadınların en hızlı soğuduğu erkek tiplerinden bir tanesidir bu. Özgüvensizlikte de karşı taraftan onay alacak sorular sormak. İşte sence iyi biri miyim? Ya da işte buluşmanın ortasında şu an benimle vakit geçirirken kendini nasıl hissediyorsun? Gibi böyle karşı tarafın onayına sığındığınız. Acaba beni sevdi mi sorularının sizin cümlenize yansıması, farklı cümle stillerinde yansıması da olabilir. Karşı tarafa çekici gelmez. Burada doğal olmanız gerekiyor ama şunu bir netleştirelim. Çoğu insan der ki kendiniz gibi olun. E şimdi adamın belki kendi hali düşük değerli, özgüvensiz ya da fazla özgüvenli narsiste kaçacak seviyede bile olabilir. Sıkıntı yani. Ben desem ki kendin ol, adam gidecek mesela fazla özgüvenli davranacak ya da özgüvensiz davranacak. Sıkıntı. O yüzden dengeli davranmanız gerekiyor. Yüksek enerjili, onun da konuşmasına izin verdiğiniz. Özellikle size bu videoda anlattığım şeylere dikkat ettiğinizde zaten özgüvenli ve olması gereken bir duruş, olması gereken bir ilk buluşma geçirme konusunda işin %80'ini halletmişsiniz demektir. Bak bunu çok rahat söylüyorum. Şu videoda anlattığım şeylere dikkat ettiğinizde ilk buluşmanızın başarılı geçme ihtimali %80 kapanıyor. Ayrıca şunu da ekleyeyim. Gerçekten öz saygı sahibi, özgüvenli bir adam karşı tarafa bunu kanıtlamaya çalışmaz. Bununla alakalı bir şeyler anlatmaz. Bunu uygulamalı olarak gösterir. Sizin ilk buluşmada takıldığınız kısımlar nelerdir? Bunlarla alakalı da yorumlarda belirtin. İçeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.